Çık çık hadi. Ne var? <laughs> şu anda canlı yayındasınız. Konu nedir? Kadın. Evet hemen. Şimdi bu Burak Kut. Buyurun. Burak Kut. Evet. Şimdi sen adam diyorsun ki ben diyorsun platesliğin 3 santim uzadım diyorsun. He. Öh denmez. <laughs> <laughs> dedim dedim. Biz sakin olalım bir biz Ama değerliyiz. sen beni gerdin şu an. bak sana kötü bir şey yapmayacağım. Ha, tamam o zaman. Ben ile ilgili konuşacağız. Ha buyurun. Tel tele konuşacağız pilatesle ilgili. <laughs> Filozof değil bu. O esten bunu anlıyorum. Şimdi buyurun efendim. Sen diyorsun ki bu diyorsun 3 santim ben uzadım diyorsun. Tamam, güzel. <laughs> Benim pilatesi deneyen arkadaşlarım var. Bir tanesi 8 santim attı. <laughs> Fakat bir diğeri 5 santim kısaldı, içine kaçtı. Ters etmiş onda, ters etmiş. Bu işte e, <gülüyor> <gütücü>. <gülüyor> 5 santim içine kaçtı bu adam. <laughs> gütücü, demek ki <laughs> bünyedin, <laughs> bünyeye göre değişiyor bu. Şimdi, Öyleymiş, evet. e, bu adamın çektikleri ne olacak? <laughs> bu adam bayağı çekti çünkü. Ben onu çeker uzatırım. Koyma <laughs> <laughs> lan! <laughs> Kısa olabilir ama hala güçlü. Şimdi. bir diğer olay. Bu bizim Özgecan'ın ki kısaydı. Eee... ne? Nasıl? Özgecan kısaydı. Anladım. Kendini kısa buluyordu. Anlıyorum anlıyorum. Bu kısaydı zaten. Televizyonun sesini o olay hiç o gün. Aha. Siz klasesi yanlış mı anladınız acaba? İşte ee, onu diyorum. Bunlar nasıl bir şey yaptılarsa. <laughs> Sık sık da şey yapıyordu, hamama falan gidiyordu kullandım. Şimdi... <laughs> <laughs> prezes yapıyorum, prezes yapıyorum. Tamam, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. peki, dur, dur, dur. Çok özür diliyorum. <gülüyor> Çok <gülüyor> özür diliyorum. İlahi. O Tutturdu, uzayacağım, uzayacağım, uzayacağım. <laughs> Tutturmadım. <gülüyor> Tut... <gülüyor> <gülüyor> tutturmuş, tutturmuş. O sen olmuyorsun o. O sen olmuyorsun. Hayır günah ağlıyorsunuz. Hayır çünkü biraz önce de onu Özgecan'ın üzerine attın da onun için. Öyle mi yaptım? <laughs> Dence yanlış tanıtınız var mı? <laughs> ben evet de, evet. <laughs> Şimdi ben pilates yapmadım diyor. Ne yaptın? Aerobik mi yaptın? Ne yaptın? <laughs> bu uzayacağım, uzayacağım, uzayacağım dedi. Hop! Kahveye uzadı. <laughs> Ve bu kadar kötü bir espri <laughs> yapma <gülüyor> ya. <gülüyor> yapma. Evet, evet. Tamam, tamam, Ya. tamam, kardeşim, tamam, ben da ne ne? Kes, kes, tamam, Ay, yanlış. <laughs> yanlış bağlantı, özür dileriz. Niang. <laughs>